Büyük firmaların olduğu bir alan burası. Alışveriş yapmayı seviyor musun Zeynep?
Çok.
<laughs>
<laughs> Buralara getirmek o kadar zor ki.
Eğer arkanızdan konuşuyorlarsa artık size rengi uymaz. Halı mı bakıyorsun şimdi? Bunlardan beğendiğin renk yok mu? Pişirirsin.
Evet.
Hem hamburger pişirirsin. 8. Bundan sonra Türkiye'den herkes vizesiz Almanya'ya gelecek. Almanya bitmiş diyor. O zaman geri dön ülkene. Ne aldın?
Böyle nasıl duracak? Halı aldım.
Evet. Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ne zamandır ekranlara çıkmıyordun Zeynep?
Yoğunum, çok yoğun işim.
Çok yoğun. Evet, Zeynep çok yoğun çalışıyor arkadaşlar. O yüzden videolarda fazla bulunamıyor. Bugün Zeynep'le beraber IKEA'ya gideceğiz arkadaşlar. Geçen söylemiştim, birkaç mobilya almıştık oradan. Mobilyaları eve getirdiler fakat sehpayı unutmuşlar. Şimdi mobilyaların parasını ödedik. Eve getirme parasını da ödedik. Mobilyalar geldi fakat bir tanesi eksik. Telefon açtık. Telefon açtığın zaman diyorlar ki işte bütün telefona bakan kişiler şu anda meşgul. Bekleyiniz. Hatta kalınız. Bilmem ne yapınız. Bekle anam bekle. Bekle babam bekle.
10 dakika sürüyor birine ulaşmak.
Evet. Bekliyorsun. 3 defa aradık. Nerede mobilya? Göndermişler. Şöyle olmuş, böyle olmuş. Sonuç yok. Şimdi gideceğiz. Bakalım orada ne diyecekler. Giderken de yolda ya da bir yerde oturursak ya da oranın görüntülerini almaya çalışacağız. Aklımıza bir konu gelirse o konu hakkında da konuşuruz. O zaman video başlasın. Alışveriş merkezine yaklaştık. Otobanı kullandık. Bizim evle buranın arası otoban üzerinden gelirsen yaklaşık 15 dakika falan. Hava güneşli fakat hava soğuk. -1 derece dolaylarında şu anda. Burada birçok mobilya mağazaları, elektronik eşya satan mağazalar gibi bayağı bir büyük firmaların olduğu bir alan burası. Bizim işimiz IKEA'da şimdi. Türkiye'de nasıl bilmiyorum da burada bu tür yerlerin parkları ücretsiz değil arkadaşlar. Şuradan şöyle etiketimizi alıyoruz. Artık çıkarken ödeyeceğiz. Kaç saat durmuşsak ona göre parasını ödeyeceğiz. Evet, güvenlik bize yol gösterdi.
Burada. Evet. Alışveriş yapmayı seviyor musun Zeynep?
Çok.
<laughs>
<laughs> Çok seviyorum. Kim sevmez ki? Sevmeyen var mı acaba, özellikle kadınlardan? Ben çok mutlu oluyorum alışveriş yapınca.
Tilkiye sormuşlar. Tavuk sever misin demişler. <laughs> O böyle gevrek gevrek gülmüş. He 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 demiş. Ben de Zeynep'e diyorum alışveriş yapmayı seviyor musun diye. <laughs> Gevrek gevrek gülüyor bak.
Gevrek.
<laughs> Bir tane tiket alıyorsun. Müşteri hizmetlerine geldik değil mi?
Ne?
Ne yaptın?
Çözümledik.
Neymiş sorun?
Şey de yokmuş işte. Teknik bir problem dedi.
Evet.
Söyledim onu da, dedim biz kaç kere aradık falan diye söyledim. Dedim güzel olmuyor yani. Müşteri servisine numara veriyorsunuz ama ulaşamıyoruz size. Evet dedi, öyle teknik aksaklıklar bazen olabiliyor dedi. Özür diledi.
Şimdi parasını geri verdi.
Evet, ödedi.
Tamam. Senin şimdi planın ne Zeynep?
Planım şimdi bir tane orta sehpası almak eve. Bir de halı bakacağım. Diğer mağazadan paramızı ödediler.
Evet.
Onunla işte uygun bir şey bulmaya çalışacağım bakalım.
Hadi gidip bakalım o zaman.
Hadi bakalım. Ay, tamam. Çok fazla 3 tane var. Ama onun rengi uymuyor.
Hı?
<laughs> Mobilyaya uymuyor rengi.
Rengi mi uymadı? Artık size rengi uymaz. Perdeye uymaz. Şu koltuk takımı da.
Deri çok güzelmiş. Güzelmiş.
Şu sehpa nasıl?
Çok büyük bizim o. Güzel ama çok büyük.
Mermer üstü.
Evet. Güzel ama çok büyük.
Bunda ekmek bile açarsın. Şu sehpa mesela nasıl?
Biraz ufak almamız lazım.
İkili.
O bazen üstünde kahvaltı yapıyoruz ya. Ufak atıştırmalıklar. Onun için biraz küçük.
Şu sehpa güzel aslında.
Evet, bu güzel. Olur mu?
Oh, çok ağır olsun.
Şöyle bir sehpa var ağaç renginde.
O hiç güzel değil mi? Bakayım.
Niye? Sen böyle ağaç renkleri sevmiyorsun ya. Doğal aslında onlar. Şu koltuk takımı da güzelmiş. Şu sehpa bu da güzel değil.
Aslında iyi çünkü senin bir sürü aletlerin var. İçine koyabilirsin. Ortada görünmez. Rengi çok güzelmiş.
Güzel mi?
Deri her zaman daha kullanışlı oluyor.
Şu sehpa nasıl?
Yok, güzel değil.
Bu ne?
Su ısıtıcısı.
Ha.
Çok güzelmiş ama değil mi? Çok cici bir şey.
Görüntüsü güzel, evet.
Baksana onun şeyi de var. Ay çok cici.
Fiyatı da 59.
Bak bak bu da şeyi.
Bu ne?
Tost.
Ekmek kızartıcı.
Ekmek kızartıcısı.
Acaba biz bunu alsak acaba kaç defa kullanırız ki?
<laughs> Şunu kullanırız çünkü her gün kullanılan bir şey bu.
Var zaten evde.
Ama çok cici. Alalım mı bunu?
Evdeki bozulursa alınsın.
<laughs> Kırlentlerim nasıl bu arada? <laughs> Koltuklarım.
Güzelmiş. Hangi ara aldın ben görmeden?
Ben alırım. <laughs> O işte ustayım.
Bunlar da kahve makineleri.
Aa, bu da çok güzel. Koplonku bu iyi. Aslında biliyor musun? Otomatik makinelerden bu daha iyi.
Kahve makinesine bak. Boş. 100 frankmış, 29'a düşmüş bak.
O da kapsüllü ama. Bu kapsüllü değil.
Bunlar hep kapsüllü. Kapsüllü kahve makineleri çok ucuz ya. Şunlar biraz pahalı.
Hı.
Aslında şunu düşünebiliriz ya. Zeynep. Bak şu kahve makinesini düşünebiliriz. Buna da suyu koyma yeri de var. Kahve koyma yeri var. Hem bu güzel bir marka yani.
Nasıl bu sadece kahveyi veriyor.
Tamam.
Sütünü yine ayrı yapıyorsun.
Olsun, sütü de ayrı ısıtırsın. Bak bu da Philips'inmiş.
Kahve makinelerinde şey önemliymiş işte. Kalitesi yani. Plastik mi, alüminyum mu, seramik mi?
Tamam da ona gidip 2000, 2500 frank vermen lazım ona. Bak şu da ev için.
Ama seramik mesela suyu ısıttığın zaman seramik ya da şey olması çok önemli. Metal olması.
Bu da mesela ev için güzel bu. Sanki restoran mı çalıştırıyorsun? Evde günde bir kere kahve içeceksin yani.
İşte neden ucuz diye sorgulaman gerekiyor. Görünüş güzel ama hani şey hani yemek götürüyorsun ya inşaata.
Ha evet.
Isıtman gerekiyor kablolu.
Ha bu da neymiş?
Bir de bunun burası birazcık sanki uyduruk.
Şu da güzel bir şey aslında.
Evet.
Bak bunda hem ekmek pişirirsin, hem hamburger pişirirsin, et pişirirsin.
Evet.
Güzel bir şey. Yerin var mı mutfakta?
Maalesef yok. <laughs>
Bak bu da ekmek yapmak için. Şeyi bile var. Evreğeç bile var. Evreğeç miydi bu?
Evraç.
Hı? Neydi?
<laughs> Evraç. <laughs>
<laughs> Hangi sandalyeyi beğendin?
Yani bizim koltuklara uyuyor biraz
Göster hangisi?
olarak. Ama oturumu nasıldır bilemiyorum.
Ya şunun bir kere şurasına bak. Ne kadar uyduruk biliyor musun bu?
Denemek lazım. Ha, evet.
Çok uyduruk bir şey. Bunu bedava verseler bile almayacaksın.
Halı mı bakıyorsun şimdi? Şöyle mi?
Hı hı. Şu renk olarak.
Şu renk gider mesela. Şöyle koyu renk biliyor musun? Bunlardan beğendiğin renk yok mu? Şu mesela güzel bir yeşilmiş bak.
Hı?
Şu yeşil güzel.
Olmaz olsa.
Niye?
Ay nasıl yumuşak. <laughs> Çok yumuşak ellesene. Ne güzel.
Çok çok olduğu için beğenemiyorsun değil mi Zeynep? İki tane olsa ya şu ya bu deseler birini alırsın.
Ya bizim
Çok olduğu zaman alamıyorsun değil mi?
<laughs> öyle galiba.
Buldun mu halı Zeynep? Hangisini aldın?
Göstereyim mi? Oh.
Şunu seçtin.
Evet.
İyi. Hayır.
Bakalım nasıl olacak.
Hayırlı olsun.
<laughs> Teşekkür ederim. Bakalım evde nasıl duracak.
Neler aldın?
Halı aldım. 2 tane.
Hiç uyduruk.
Bir araya bir ortaya salona. Bir de kırlent aldım.
Arabamız neredeydi? Araba burada. Şunu bir tut, kapıyı açayım ben.
Tamam.
Tamam, koy onları, yerleştir.
Bunlar biraz
Hı.
ıslak gibi ön tarafa koyalım.
Islak değil ya. Şunların üzerine at.
Bunları bu tarafa koy.
Oh, nihayet alışveriş yaptık. Ben hiç alışveriş yapmayı sevmiyorum arkadaşlar. Siz de öyle misiniz?
Başardım.
<laughs> Bak, haftada 2 gün tatilim var.
<laughs>
Yarım gününü senin bu halın kilimin yedi.
Ulusoy'u buralara getirmek o kadar zor ki. Ama başardım. <laughs> Teşekkür ederim.
Helal olsun.
<laughs> Yine de beni kırmadın.
Rica ederim. Evet. Öpücük o zaman şuraya.
Öpeyim.
Yola devam arkadaşlar. Bu arada da dün saçımı kestim. Kendim kestim. Yeni bir Yeni ne diyorlar? Yeni füzür mü diyorlar?
Yeni model. Yeni imaj.
Evet, saçımı dün kestim arkadaşlar.
<laughs>
Çünkü inşaatta toz toprak oluyor. Çok uğraştırıyordu beni. Şimdi kestim. Böyle kısa saçla deneyeceğim. Yeni bir imajım bu benim. Ben beğendim yani. Umarım size de iyi gözüküyordur. Alışverişimizi yaptık. Şimdi nereye gidiyoruz Zeynep?
Eve gidiyoruz.
Eve mi gidelim? Bu güzel havada.
Nereye gidelim?
Ya İsviçre'de böyle güzel hava bulmuşsun. Eve gidilir mi ya?
<laughs> Dağlara çıkalım istersen biraz. Arayolu kullan.
Arayolda bir şey yok ki burada.
Yeni yılın ilk ayı neredeyse bitmek üzere.
Çabuk zaman çabuk geçiyor ya.
Yarısına geldik.
Ayın ortası olmuş. Tatil zamanı geliyor.
Evet.
Ben diyorum Nisan ayında tatil alalım Zeynep.
Olabilir.
Bir hafta, 2 hafta bir izin alalım iş yerlerimizden. Zaten çocuğun okulu da tatil.
Evet, bahar tatili var. 2 hafta.
2 hafta. Nereye gideriz? İstanbul'a mı gideriz?
İstanbul güzel olur mu o mevsimde?
İstanbul güzel olur. Antalya güzel olur, İzmir güzel olur, Mersin güzel olur. Yani Mersin'de denize bile girebiliriz Nisan ayında.
Evet. Yıllık 5 hafta tatilimiz var bu arada. Nisan'da 2 haftayı alalım.
Geri kalanını da Eylül ayında alırız.
O da olabilir, evet.
Eylül ayı çünkü böyle çok sıcak olmuyor. Eylül'ün sonunda alırsak o da güzel bir deniz mevsimi oluyor. Güzel olur. Bu sene böyle yapalım. Şimdi o zaman ne oluyor? Şu Ocak, Şubat, Mart, Nisan 4 ay çalışıp 2 hafta izin. Sonra Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül 4 ay çalışıp bir daha izin.
Güzel.
Ondan sonra zaten Noel tatili geliyor.
Evet.
İyi, böyle yapalım o zaman tatilleri.
Güzel olur. Bu sene öyle deneyelim.
Ben haftaya tatilimi yazacağım iş yerime.
Benim de bu hafta yazmam gerekiyor.
Bir bakalım tarihlere, ona göre tatili ayarlayalım. Ondan sonra bu korona salgın durumu nedir bilmiyoruz tabii ki.
Ama biz 3. aşılarımızı da olduk zaten.
İşte o zamana kadar ne gibi bir şey olur, ilerleme mi olur, yavaşlama mı olur?
Evet.
Yani bileti şimdiden alsak acaba o zaman nasıl olur?
Şimdiden almak uygun oluyor ama işte korona önlemleri nasıl olacak onu bilemiyoruz. Ama en zor zamanlarda bile gidilebiliyordu.
Şimdi bile gidebiliyorsun. Şimdi zor mesela.
Evet. Evet.
Sadece hani korona olursan karantina işi var. O da İsviçre'de 5 güne indirilecek.
İsviçre'de şimdi karantina 5 güne indi. Eskiden 10 gündü.
Evet.
Şimdi 5 güne indi.
İzolasyon da 5 güne indi.
O karantina döneminde karantinayı bozup dışarı çıkanlara 10.000 franka kadar ceza yazacaklar. Değil mi? Caydırıcı bir ceza yani.
İyi bir ceza. Yani ben eminim ki bu Noel tatilinde bayağı bir yayıldı. Yani
Tatillerden sonra zaten yayılıyor ya. Değil mi?
insanlar özlüyorlar bir arada olmayı. <laughs> Korona falan dinlemiyorlar maalesef. Ama çok duyduk çevremizden.
Bahçeye geldik. Yolda tatili konuşa konuşa bahçeye geldik arkadaşlar. Güneşli hava ama gerçekten soğuk. Toprak bayağı sert.
Bak canlanmış güneş gelince.
Pırasalara bak Zeynep.
Evet.
Bunlardan bir yemek olur ha bak.
Evde var şimdilik kalsın.
Bak şunlar da küçük daha.
Bayağı varmış ya.
Çok var. Sen bir daha pırasa satın alma.
Evet, çorbası da güzel oluyor böreği. Bunlar şey mi? Dereotu mu?
Bilmiyorum. Kendi kendine çıkmış. Bak.
Evet bak dereotu.
Kara lahana var. Salatalık.
Ha,
Yenir mi acaba? Don vurmuştur.
yenir. Hayır, bunlara bir şey olmuyor. Soğuk.
Bakayım.
Hiçbir şey olmamış.
Güzel.
Aha. Çok iş var bahçede ha?
Olsun olsun, iş olsun. Ben bahçede çalışmayı seviyorum.
Ben de seviyorum.
İnsanı dinlendiriyor bahçede çalışmak.
Bahçemizi çok seviyorum.
Soğanlar yağmurdan dışarı fırlamış. <laughs>
Ya kışlık soğan mı bu?
Ee,
Bu nasıl soğumuş? Dondu mu?
Diyorum tatilde bu sefer İstanbul'a bileti alalım.
Hı hı.
Orada biraz kalalım. Ondan sonra karar verelim. Mersin'e mi gideriz, başka yere mi gideriz diye. Hı? Öyle yapalım.
Evet, genelde Mersin'e gidiyoruz. <laughs> Oraya uğramadan tatile gitmiş gibi hissetmiyoruz.
Evet. Şeyde İstanbul'da gezerken bu sokak röportajı yapanlar var ya.
Ha.
Onlar denk gelse konuşur musun onlara?
Bilmiyorum.
Ben konuşurum.
<laughs> Ha.
Hani şu bazen denk geliyor Almancılar konuşuyorlar ya.
<laughs> Evet.
<laughs> Geliyorlar diyorlar ya Türkiye çok güzel.
<chuckles>
Bak herkesin elinde telefon var, herkesin arabası var.
Hı hı.
Her yer kalabalık diyorlar ya. Ben de gidip orada eğer denk gelirse ben de konuşacağım.
Evet, ülkemiz çok güzel ama her yer, her şey çok güzel değil maalesef. Güllük gülistanlık değil.
Ya şimdi o yurt dışından gelen 60 yaş üstü, özellikle Almanya'dan gelenler var ya.
Evet.
Onlar artık ülke hasretiyle yoğrulmuşlar. O sebep olabilir. Gelip işte zannediyorlar ki yani ekonomi kötü dersem ülkeyi kötülemiş oluyorum zannediyorlar. Öyle bir şey değil aslında. Yani bugünkü yönetenler bu şekilde yönetiyor.
Tabii ki değil.
Yarın başkası gelir, başka şekilde yönetir yani. Böyle bakmak lazım. Ama şu çok saçma yani. Cep telefonunu göster diyorlar ya.
Hı hı.
Yani ondan sonra işte burada herkes zengin. Almanya'da çöp topluyoruz. Dostlarım bakın, Almanya'da ben İsviçre'de 23 yıldır burada şişe toplayan, çöp toplayan hiç görmedim. Ha şunu gör, evet şunu gördüm.
Burada hiç olmuyor.
Ucuz sebze, ucuz giysi, ucuz bir şey arayan çok gördüm. Mesela gidiyor arkadaş, elinde telefon haber veriyor, diyor burada domates 10 kuruş daha ucuz. İşte burada tuvalet kağıdı 10 kuruş daha ucuz, böyle diyenler var. Ama yok ne bileyim çöpten ekmek topluyorum filan, bunlar öyle bir şey yok yani, onlara inanmayın. Öyle diyen, ben şişe topluyorum diyen adamın Türkiye'de en azından 2-3 dairesi var, 2-3 tane de arsası vardır. Kendisini garantiye almış. Hem Türkiye'den emekli olmuş, hem Almanya'dan emekli olmuş. Tuzu kuru onlar. Şimdi buradan turist olarak gidiyorsun. Nereye gidiyorsun? Gittiğin şehrin, mesela Mersin'in, Antalya'nın ya da İzmir'in en işlek caddesini gezmeye gidiyorsun. Paran var yani.
Evet.
Orada da kalabalık görüyorsun. Şimdi diyelim ki Mersin'in nüfusu 1,5 milyon. Ben gittim diyelim ki forumda geziyorum. Foruma 2000 kişi gelse forum dolu gözükür.
Evet.
O Starbucks kafesine bakıyorsun dolu. Evet dolu ama 50 kişi girse dolar o kafe yani. Mersin'in nüfusu 1,5 milyon.
Ya sonuçta herkes de parasız değil yani.
Bunun 1,5 milyon nerede gerisi? Öyle değil yani.
Zenginler de çok var.
Diyor herkesin şeyi var. Herkesin yok arkadaşım. Türkiye 85-90 milyona ulaşmış. Senin gördüğün sadece 10 bin, 20 bin kişi ya da %10'unu görebiliyorsun görürsen. Onlara inanmayın. Öyle şeyler yok yani. Onlar uydurup.
Yani fakir insanların yaşadığı yerlere gitseler görecekler aslında.
Tabii.
Neler var neler yok diye. Yani alışveriş merkezlerinin oralarda gezince o tür şeyleri görüyorsun.
Yani.
Herkes alışveriş yapıyor. Sonuçta alışveriş yapılan bir yer oralar.
Şimdi Almanya'dan giden adam cebine 1500 euro para koyduğu zaman Türkiye'de dünya para yapıyor.
Yani burada harcayamadığı, alamadığı şeyleri orada yapabiliyor. Ondan sonra vay burası güzel. Güzel tabii, sana güzel.
Ya bizler için şimdi neden cazip oldu?
Bana da güzel.
Euro, dolar falan yani yüksek görünüyor şeyden, Türk parasından. Yani 1'e 10, 10 gibi bir arada fark var.
Yüksek zaten.
Tabii ki bizim için cazip oluyor.
Ne? Bir veriyorsun, 1000 veriyorsun, 15.000 alıyorsun.
Yani bizim için çok cazip. Daha önceleri para o kadar çok aynı seviyede olduğu zaman biz de o kadar çok fazla şey yapamıyorduk yani.
Ya şimdi arkadaşlar bir de şu var.
Çok rahat alışveriş ya da tatil işi yapamıyorduk.
Şimdi şöyle var. Bu işte ülkeyi kötülemeyin diyen bu Almancılar var ya, bu 60 yaş üstü Almanya'dan gelenler. Hepsi değil tabii ki, bazıları. Bu bazılarına var ya, Alman hükümeti dese ki ben Türkiye'ye vizeyi kaldıracağım. Bundan sonra Türkiye'den herkes vizesiz Almanya'ya gelecek ve burada çalışacak, buraya yerleşecek. Fakat dese ki siz Almanya'ya daha önce gelmiş, siz 60 yaş üstü insanlara referandum yapıyorum. Siz buna ne diyorsunuz dese var ya, o gelip Türkiye'de hava atan Almancılar var ya, hepsi hayırdır. Gelmenizi istemezler. Bu sadece Türklerin değil. Buraya gelen yabancılar kendi ülkesinden başkası gelmesini istemezler. O cahil kesim istemez. Ben isterim ama cahil kesim istemez. Bundan emin olun. Oy hakları olsa hayır oyu verirler.
Oraya gidiyorlar, burayı kötülüyorlar.
Ya burada menfaatçiler buralarda sol partiye oy veriyorlar. Orada gidip sağ partiye oy veriyorlar. Ne kadar üçkağıtçısınız ya. Gerçekten yani. Menfaatçi bunlar. Bunlar var ya, çıkarı uğruna her şey yaparlar bu tipler. Onlara inanmayın. Gelip boşuna sizin moralinizi bozmasınlar.
Yani yaşadığı ülkeye de ihanet ediyor sonuçta yani.
Ekmek yediği ülke ihanet ediyor.
Burada ekmek yiyor ya da yardım alıyor bir şekilde. Şimdi yardım aldığın zaman adam sana bol bol vermiyor ki. Ama seni açlık sınırında bırakmıyor. Yani aç kalmayacak şekilde yani kiran ödeniyor, iş bulana kadar sana yardımcı oluyorlar. O tür avantajları var tabii ki.
Ya geliyorlar Almanya'da yaşıyor, diyor ki Almanya bitmiş diyor. E o zaman geri dön ülkene.
Evet.
Niye dönmüyorsun? E ben buraya yerleştim. Hadi oradan diyeceksin. Yani gerçekten cahil kesim. Hepsi demiyorum. Almanya'da, İsviçre'de daha önceden 60 yaş üstü gelmiş çok iyi insanlar var. İş adamları var. Yani iş insanları var. Kadını, erkeği, bilinçli, kültürlü böyle insanlar çok. Ama o bir kesim var ki bu kesim şimdiye kadar bir tane kitap okumamıştır arkadaşlar. Bir tane kitap okumamıştır. Bir dergi okumamıştır. Hep kulaktan duyma, televizyondan izleme, yalan yanlış haberlerle kendileri yönetilmişler. Buna razılar. Bunlar sana ne verebilir ki? Kimseye bir şey veremez. Bunlar buraya gelmişler. Burada işte parayı bulup Türkiye'den bir şeyler almışlar. Ev sahibi olmuşlar. Onlar zaten Almanya'da değil.
Tanzanya'da yaşasalar bile ev alırlardı. Niye? Çünkü harcamıyorlar ki. Yani harcamıyor, para harcamıyor. Mecburi ödemenin dışında bir kuruş harcamazlar. O tipler gidip bir yerde kahve içmezler. Bir arkadaşına bir şey ısmarlamazlar. Ölücü ölücü yani bunlar. Bedava nerede? Oradalar bunlar. Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir günümüz geçti. Hava güzeldi ama alışverişte kullandık günün yarısını Zeynep'in sayesinde.
<laughs> Ama yani mecbur ihtiyaçlar.
Hı?
<laughs>
Bugünlük bu video bu kadardı arkadaşlar. Umarım izleyip zevk almışsınızdır. Biz video çekip yayınlamaktan gerçekten büyük zevk alıyoruz. Bu işin daha başındayız. Umarız biz de ilerleriz bu sayede. Önerileriniz, yorumlarınız, eleştirileriniz varsa yorum olarak aşağı yazabilirsiniz. Hepsini okuyup cevap vermeye çalışıyorum. Sağlığınıza dikkat edin diyorum. Bir de size bir söz söylüyorum. Eğer arkanızdan konuşuyorlarsa bilin ki siz onlardan çok çok öndesiniz. Hepinizi sevgiyle kucaklıyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.